Saygıdeğer izleyiciler, Tam Spor Futbol programına hoş geldiniz. Arkadaşım Akın Göksu ve ben Murat Ünlü. Bugün oynanan Fenerbahçe Çaykur Rizespor maçının hemen ardından bu maçın genel bir değerlendirmesini yapmak istiyoruz. Bir tarafta altıda altı yapan Fenerbahçe, diğer tarafta ise ilk maçını Adana karşısında kaybeden ve daha sonra da kaybetmeyen Çaykur Rizespor. Çaykur Rizespor bugüne kadar oynadığı altı maçta iki beraberliği, üç galibiyeti var. Bu galibiyetlerin ikisi de deplasmanda. Ve Çaykur Rizespor iyi futbol oynayan, ligin ilk haftalarında öyle kabul edilen takımlardan birisi. Gerçekten bugün futbol severlerin beklentisi bir tarafta Fenerbahçe bugüne kadar yenilmemiş, attığı gollerle tarihin rekorlarını kırma amacında ve zorlamasında, diğer tarafta iyi futbol oynayan ve ligin altıncı haftasına gelindiği zaman on bir puan toplayan Rizespor'un mücadelesi oldu. Hakemin ilk düdüğüyle maç başladı ve beklentilere karşılık verecek şekilde Fenerbahçe tempolu, Çaykur Rizespor ise savunmada dikkatliydi. Ama bu dikkat ikinci dakikanın son saniyeleri, üçüncü dakikanın ilk saniyelerinde bozuldu ve bu pozisyonda Tadic'in e, asistinde Szymański topu rakip filelere gönderdi ve daha maçın başında Fenerbahçe Çaykur Rizespor karşısında bir sıfır öne geçti. Tabii maçın başında bir sıfır öne geçen takımın psikolojik avantajı, rahatlığı maç boyunca devam etti. doksan dakika boyunca genelde ifade etmek gerekirse Fenerbahçe oyunun her bölümünde üstün oynadığı Çaykur Rizespor karşısında. Yayına girerken söylediğim gibi Çaykur Rizespor kötü bir takım değil. Gerçekten savunmada ve orta alanda son derece başarılı bir futbol sergiledi Çaykur Rizespor. Olmadığı nokta ileri uçtaydı. Ve ilk yarıda bir tek şutu var Çaykur Rizespor'un. O da yirmi ikinci dakikada gelen şuttu. Bugün Fenerbahçe takımına bakacak olursak savunmada e, hele kalede e, hiçbir tehlikeli atak yemedi ve yaşamadı. Ama orta alanda görev yapan futbolcular Fred ve İsmail başta olmak üzere bugün Dzeko'nun ilk yarıda, ilk yarının ilk bölümünde pozisyonunda bir değişiklik oldu. Daha ziyade asist yapar, pozisyon hazırlar pozisyonda, daha ziyade sol tarafa kaçar pozisyonlarda oyuna devam ettirdi ilk yarı boyunca ve sağ tarafta da bilindiği gibi İrfan Can vardı.
İlerleyen dakikalarda yakalanan pozisyonlar vardı. Hatta karşılaşmanın ilk yarısının son dakikalarında gelişen bir Fenerbahçe akınında top e, tekrar e, Dzeko ile rakip filelere gitti. Ama uzun bir VAR'dan sonra, VAR deyince duruyorum Akın, çünkü sen hemen orada itirazını yaparsın. VAR'a pek güvenmediği için.
Yok ya sen yani şimdi var, unutma söyleyeceklerini de var, artık futbolun bir parçası oldu. Ama şimdi dün mesela Galatasaray'ın kazandığı golde değil mi? Var.
Evet.
Gerçekten eğer karar doğruysa o da bugün tabii onu da görüyoruz. Maç sırasında da biraz dikkat etmiştim ama yani kale çizgisinde kamera yok. Yani öyle bir görüntü görmedim.
Gol, gol çizgisi kamerası eksik zaten. En çok eleştirilen ve tartışılan konu.
Evet. Yani o orada öyle bir şey var. Ama şimdi eğer o geçmiş gibi görünüyor bana göre de, yani çizgi geçmiş gibi görünüyor. Şimdi orada tabii gol bu ya. Yani gol insanı üzer. Yani gol meydana gelmiş ama sen bunu şey yapmıyorsun, vermiyorsun. Fakat mesela bugün Fenerbahçe'de maçında oldu bir şey. E bekliyorsun ha. Neydi bugünkü?
Hayli uzun sürdü.
E, neydi ya?
V A R, in, V A R incelemesi hayli uzun sürdü.
Efendim? Uzun sürdü. Yani bu, bu, bu böyle teraziye alıp tarttığım zaman hoşuma gitmiyor.
Evet.
Onu söylüyorum. Ha, futbol çünkü hataları kabul edeceğimiz bir oyun. Yani hakemin hatası, ne bileyim ben futbolcunun hatası, seyircinin hatası, hep herkesin hatası var ve heyecan veriyor diye, diye düşünüyorum.
Evet.
Yani şeyden,
Bugünkü maçta da bir gol çizgisi kamerasının olmaması nedeniyle daha net konuşmamızı engellemiş oluyor Akın. Hatta Beşiktaş'ın oynadığı Pendik maçında da bir Beşiktaş'ın golü hatırlayacaksın iptal edilmişti. Bu nedenle gol çizgisi kamerası olmadığı gerekçesiyle topun out'tan oyun alanına döndüğü ve topun filelere gitmesinin gol değeri kazanmadığı ve golünün iptal edilmesi gerektiği ifade edildi ve o şekilde devam etti. Evet, ilk yarı boyunca Fenerbahçe e, savunmada hiç problem yaşamadı. Çünkü rakip takım Çaykur Rizespor etkili gelmedi. Az önce yine vurguladığım gibi tek şut var yirmi ikinci dakikada. Onu da e, kaleci Livakovic'ten e, dönen top oldu. Ve karşılaşmanın ilk yarısını Fenerbahçe rahat bir oyunla ama tek farklı skorla bir sıfır önde tamamladı. Sen ne diyeceksin?
şimdi ben burada şöyle düşünüyorum. Rizespor söyledin. Yani bu sene iyi bir takım ve güçlü bir ekip olmuş.
Teknik adamları İlhan Palut Fenerbahçe'nin kudretini düşünmedi bu maçta ve büyük hata yaptı. Karşılaşmanın ilk kırk beş dakikasında benim ilk gördüğüm, algıladığım bu. Neydi bu? Yani geçiş ataklarında, orta alanda ikinci bölge diyorlar, şimdi sık sık bu deyim kullanıyorlar. Rizespor bu bölgeyi kalabalıklaştırmadı. Yani hücum eden futbolcularıyla o bölgede süratle Fenerbahçe e, yarı alanına gidip gol aradı. Böyle bir anlayışla oynadı. Fenerbahçe zaten ev sahibi, zaten güçlü bir takım. Sürekli atak yapıyor Rize karşısında. Şimdi orta alanın boş bıraktığınız zaman güçlü takım buradan oyunu kurgulamaya başlıyor. Fenerbahçe bugün bana göre bunu yaptı ve başardı. Sadece attığı goller değil, ceza alanının içindeki futbolcuların korkusuz oyunu, cesur oyunu pek çok pozisyonu da meydana getirdi. Yani bu ilk yarıda başlayan benim algıladığım bu görüntü maç boyunca devam etti. İkinci yarıda da devam etti bu. Sen şimdi ikinci yarıyı alalım senden. Ve birinci yarıda penaltı oldu mu diye bakıyorum. Yani dakikaları yazmamışım ama bir penaltı pozisyon var mı diye. Yani hakemi artık ikinci yarıda mı konuşalım ama şimdi söyleyeyim istersen. Yani beş tane bir, iki, üç, dört, beş tane pozisyon var. Biri elle oynama penaltı pozisyonu. Dört tanesi de faul. E şimdi bunların hiçbirini vermiyorsun ya. Yani bu maç için ama sen ikinci yarıyı da değerlendir istersen sonra değiniriz bunlara.
Penaltı ile ilgili ileride bir cümle söyleyeceğim Akıncığım sana.
Pekala.
Evet, ikinci yarı için Fenerbahçe farkı artırma amacı ve düşüncesiyle sahaya döndü. Rizespor ise dengeyi sağlama amacındaydı ve üç değişiklikle başladı Çaykur Rizespor karşılaşmanın ikinci yarısını. Ama bu değişiklikler de işe yaramadı. Neden? Daha ikinci yarının ikinci dakikasında Fenerbahçe'nin ikinci golü geldi. Köşe vuruşunda e, ortalanan e, topta, e, Tadiç'ten gelen topta İrfan Can e, ceza alanı içerisinde farkı ikiye çıkardı. İlk yarıda dokuz isabetli şutu vardı Fenerbahçe'nin. İkinci yarıdaki onuncu isabetli şutta ikinci gole ulaştı sarı lacivertli takım. Bugün Fenerbahçe sol kanadı çok iyi kullandı. Şurada hemen belirtmek istiyorum. E, son iki maça göre Tadiç'in biraz daha iyi oynadığını söylemek mümkün. Daha önce son iki maçta ben Tadiç'in ilk maçlardaki performansına ulaşmadığını düşünmüş ve ona göre ifadeler kullanmıştım. Ama bugün sol tarafta e, Ferdi ve Tadic e, sol kanadı çok iyi kullandı. Bir başka ifadeyle Çaykur Rizespor'un sağ kanadını felç etti. altmış ikinci dakikada yine İrfan Can'ın e, asisti, Dzeko durumu üç sıfır, yetmiş beşte King'in e, getirdiği topta savunmanın uzaklaştıramadığı top Tadic dört sıfır yaptı. doksan artı ikide filan King de durumu beş sıfır yaptı. Bugünkü maçta Rizespor iyi mücadele etti. Ama oyunun tamamında hakim olan, pozisyonu üreten, pozisyonu yakalayan ve gole çeviren takım Fenerbahçe oldu. Şimdi VAR'la ilgili az önce senin e, vurguladığın noktaya gelelim. E, hakem vermedi konusuna ben katılmıyorum. Burada VAR var. Orada eski FIFA kokartlı hakemlerden Hasan Ceylan'ın oğlu Hakan Ceylan vardı. Ve eğer hakem göremediyse, ki göremeyebilir, VAR'ın müdahale etmesi lazım bu yüzde yüz penaltı olduğu zaman. O da müdahale etmeyince ben burada e, hakemin penaltıyı vermedi konusunda genç hakemi suçlamanın doğru olmadığını düşünüyorum.
Hayır, V A R da vermiyor. Şey, Murat, yani sadece karşılaşmanın hakemi değil.
İşte Hakan Hakan'dan uyarı gelmedi.
Yani Cihan Aydın değil. Yani V A R'daki hakem, senin bahsettiğin Hasan Hoca'nın oğlu Hakan Ceylan.
Evet.
Zaten muhtemel ki Fenerbahçeliler buna kızıyorlar galiba. Çünkü onlarda çok detay var. Yani bu V A R hakemleri, hakemler artık için şey yapmış. Her takım yapmış da taraftarı. Bunlar master yapmışlar. Yani hangi hakem ne yapar, ne yapar, Fener'e mi çalışır, Beşiktaş'a mı çalışır? Şimdi burada önemli olan şu bak, bu hakem için. Maçın bitiminde inşallah dikkatini çekmiştir. Benhur diye bir futbolcu var Rize'de.
Evet.
Bu futbolcu faulle düşürdüler. Rizespor atağa çıktığı zaman kendi yarı alanının sol tarafında. Hatırlıyor musun pozisyonu?
Evet.
Şimdi o pozisyon ceza alanının içinde Fenerbahçeli futbolculara yapılan pozisyon, yani hareket o pozisyondan daha sert. Şimdi hatırla, cart diye düdüğü çaldı.
Hayır, tamam.
Şimdi orada faulü verdi Rize lehine. Yani vermesin demiyorum. Örnek, yani aynı maçın içinde bir örnek verdim.
Çifte standart demek istiyorsun. Çifte
Yani birine faul diye te- şey yapıyor, değerlendiriyor. E şimdi düşünebiliyor musun ya bak, yani Fenerbahçeli futbolculara yapılan fauller var. Şimdi faul sadece şöyle değerlendirebilir hakem. Adam kalçayla itiyor, sert bir şekilde geliyor, vuruyor.
Yani resmen darbe, yani bedeniyle darbe yapıyor. Hani omuzuyla falan ve şey, el oynamanın dışındakilerin hepsi böyle. Bana göre hepsi penaltı bunların. Şimdi Fenerbahçe burada bugün beş gol atmasa ortalık yıkılacak.
Şimdi golden
Anlatabiliyor muyum? Yani bir de şu var. Efendim?
e, haklısın, doğrusun e, Akın. Yalnız şunu söylüyorum. E, ben hakemin kaçırabileceğini düşünüyorum ama burada V A R'ın müdahale etmediği konusunda V A R'ın biraz daha suçlu olduğunu söylemek istiyorum. Genel e, ifade etmek istediğim bu.
Ya ben tabii ki doğru. Yani şimdi hakem zaten maçın içindeki bu var. İyi niyetle düşündüğümüz zaman yani bu maçta da açıkça görünüyor. Yani hakem pozisyonu kaçırabilir. Yan hakem kaçırabilir. Ya bunlar olur.
Evet.
Şimdi ama içeride benim gibi seyrediyorsun. Ve üstelik bir kameradan da seyretmiyorsun. Değil mi? kırk tane kameradan seyrediyorsun.
Tabii.
E şimdi içerideki hakeme diyor ki, yani VAR'da şöyle bir şey var bildiğim kadarıyla.
Evet.
Yani her şeye karışmıyor. Hani penaltı mı, gol mü falan gibi bazı önemli pozisyonlara müdahale ediyor.
Evet.
E şimdi burada yani ya aklıma geliyor. Şimdi mesela Fenerbahçe'yi sevenler şeylerine gir internetten. Galatasaray'ın lehine verilmiş ne kadar penaltı şu bu varsa gösteriyorlar. Adamlar yığmışlar oraya. Ama iş edinmişler. Hani dedim ya demin master yapmış bunlar diye. Oraya gir, onlar yapıyor bunu aynı şey. Yani futbolun hep söylüyorum ya, hatası vardır.
Şimdi
Futbol hatalar oyunudur. Çünkü baştan aşağı insan dokusudur. İçinde makine yok, bir şey yok. Anlatabiliyor muyum? Yani burada bu hatalar olacak. Yeter ki hatalar iyi niyetle karşılansın. Ha, yani işin cılkı çıktıysa o zaman demek ki demek ki cılkı çıkmış ki UEFA şey FIFA tarafından bu VAR icat edilmiş.
evet. Müdahale etmek gerekir.
Yani neyse şimdi VAR'da maçı boğmayalım.
Evet.
Yani Fenerbahçe bugün eğer maç sıfır sıfır bitseydi, yani şu dört beş tane penaltılık pozisyonun sebebiyle ortalık yıkılacak diye.
Peki Akın şuraya
Ya bu ister VAR hakemi olsun, ister maçı yöneten hakem olsun. Yani bunlar bu varken de oluyor.
Pe
Yani şeyler meydana gelmişken de, var ki olaylar meydana gelmişken de oluyor hata.
var ki peki
Şimdi hata mı diyeceğiz yoksa hakikaten ben hiçbir zaman hakem arkadaşların yani kötü niyetle davrandıklarını düşünen bir insan değilim. Değilim ama yani ülkede yaşanan olaylardan sonra Fethullah bilmem ne falan, yani her şey olabilire gidiyor kafa yani, anlatabiliyor muyum?
evet.
Yani bilmiyorum, böyle düşünüyorum. Yani bunları verme. Şimdi bunu bir tarafa bırakalım. Allah'tan beş gol attı da Fenerbahçe. Bunlar gene gündem olacak mutlaka. Ee, Ama şey olmayacak. Yani o puan kaybetmediği için <clears throat> çok büyük etkisi olmayacak.
Akın, şöyle e, bir toparlama yapayım mı e, istersen?
Şimdi
E, şimdi e, Fenerbahçe bilindiği gibi sezona çok iyi başladı ve son iki maçta dört sıfır, beş sıfır, dokuz gol attı. Şimdi şampiyon olduğu sene yüz üç golle şampiyon olmuştu. Acaba şampiyon olduğu seneki bir gol krallığı, e, gol e, rekoru kırılabilir mi? Fenerbahçe'nin bu temposu, e, bu e, skorlarından sonra.
evet, şimdi Gürhan'la demin sen bağlantıda yokken konuştuk. Ee, Gürhan oradan hatırlatırsa kaç maçta kaç gol dedin?
Şampiyon olduğu yıl.
on sekiz gol, yedi maç.
Bu sezon, bu sezon.
Doğru. Bu sezon evet.
Evet.
Şimdi böyle bu, bu yani her yedide on sekiz dersen değil mi?
O, o, olacak demek değil yalnız.
Öyle bu, e yani olmayacak <laughs> demek de değil. Şimdi şöyle bir şey var Murat. Burada Galatasaray örneğinde gitmek istiyorum. Şimdi Fenerbahçe bu iki maç üst üste değil mi? dokuz gol attı.
Evet.
Şimdi Galatasaray'a bak. Galatasaray'a bak. Galatasaray ne yaptı? Golünü söylemiyorum. Bir şey,
Hep tek farklı kazan, tek farklı kazandı Galatasaray bu sezon çoğu
hayır, hayır futbolunu söylüyorum. Bir maçta çok kötü oynadı. İstanbulspor muydu o maçta? Kötü oynadı o maç.
olabilir.
Efendim?
Evet.
Dün şahane oynadı. Şimdi bizim e, futbolda, yani bizim deyip de zaten bizimkilerin içinde Türk futbolcu sayısı çok az artık, bizim demek de dilim varmıyor yabancıdan dolayı. Yani Türkiye'de oynanan futbolda istikrar nedense olmuyor. Şimdi birdenbire bakınca yani dört beş etti dokuz, iki maçta şu kadar on sekiz, yılın sonunda daha çok var. Yani bu köprünün altından çok sular geçecek yani. Ha bu performans hep giderse Fenerbahçe hem şampiyon olur hem yüzücü de devirir. Yüzücü de devirir. Yalnız buradan Çeko'ya dönelim. Şimdi bu futbolcu da enteresan bir şey. Enteresan bir adam. Yani o kadar çok savunmaya gitti ki ilk yarıda.
Bir de bugünkü pozisyonda e, hücumunda sol kanadında.
Ya, ve, ve sonra da çok gol kaçırdı.
Evet.
Ve bunun yanında çok da pas hatası yaptı. Fakat adam varlığıyla şey veriyor, güven veriyor. Yani ben bakıyorum ya
Denge, rakip savunmanın dengesini bozuyor.
bozuyor, güven veriyor. Şimdi golü attı da ben, ben de rahatladım. Ya şu adam bir gol atsa da yani, çünkü futbolcuya benziyor adam, akıllı bir adam, duracağı yeri biliyor falan. Şimdi bugün neden e, Zaten devre arasında yorumculardan biri daha söyledi ben onları izlerken. Ee, yani bu kadar kalesinin önüne kadar ilk yarıda bilhassa gitmesinin ne anlamı var?
Ama duran toplar ve köşe vuruşlarında gelmesinde yarar var.
Şimdi buna kendi, kendi kalesine gidiyor ya. O kadar neredeyse kalesi, ha, onların atacağı.
İşte kendi kalesine atılan e, evet.
Ama hani bir final maçı oynarsın, son dakikalar olur falan. E ileride bu sefer Feyyaz söylüyordu yani. Hani ben de öyle düşündüm de. Yani şeyin ne o zaman? Yani ileride bir şey eksik kalıyor. Yani ben Çeko konusunda hala kuşkuluyum yani, bir tuhaf futbolcu ya.
Evet.
Yani adamın kariyerini çizip atacak halimiz yok.
Evet.
Zaten ona da muktedir değiliz. Ama belki de bir o kadar da kaçırdı. Belki, belki de fazlasını kaçırdı.
Evet, yedi maçta beş gol az sayılmayacak bir e, istatistik rakamı.
Evet. Bir de şunu söyleyeyim de sen devam et.
Akın e,
Yani Fener seyircisini de kutlamak lazım. Yani şey yapıyor, muazzam bir şekilde destek veriyor.
evet.
Ve bizim zamanımızdaki seyirci profil de değil. Yani daha değişik. Sanki daha varlıklı insanlar, daha futbola yönelik şey, bilinç, o biraz şey olur, bir ağır bir ifade olur eskiler diye düşünüyorum ama yani bakış açıları değişik.
Daha bilinçli diyelim.
Ama benim kafaya taktığım şu var. Yani demin, bunların hepsi demin söyledim ya. Yani öyle ipe sapa gelmez şeylerle uğraşıyorlar ki. Yani oyun oyun olmaktan çıkıyor futbol. Şimdi bak yani yarın öbür gün bu şeye dönecek. Yani hakem hataları yılın sonunda dizilecek. Bir tarafta Galatasaray'ın, bir tarafta Fenerbahçe'nin, bak bir, iki, üç, beş falan sayıya dökülecek galiba. Bir de Yalçın çok güzel maç anlattı. Keşke bütün maçları o anlatsa.
Evet. Her e, spikerin bir yoğurt yiyişi var. Tabii e, Yalçın Çetin'in de kendine has bir üslubu var e, diyelim. Ha, ben e, bugüne kadar oynanan e, maçlarda hani en son söyleyeceğimi şimdi söyleyeyim. Bu şampiyonluk yarışında Galatasaray'la Fenerbahçe sonuna kadar mücadele edeceğe benziyorlar. Toparlamak gerekirse bugün Fenerbahçe Çaykur Rizespor'u beş sıfır mağlup etti. Puanını yirmi bire yükseltti. Liderlik koltuğuna tekrar oturdu. Biz de bu programın yavaş yavaş sonuna geldik. Arkadaşım Akın Göksu ile birlikte ben Murat Ünlü bir başka yayında görüşmek üzere. İyi akşamlar, hoşça kalın efendim.